Herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Razer Kraken V3 Pro'nun teknik detaylarına bakacağız ve aynı zamanda kutu içeriğinden neler çıkıyor onlara da tek tek bakıyor olacağız. İsterseniz teknik detaylarına geçmeden önce sizlerle birlikte kutusunu açalım. Kutu yapısına baktığımızda Razer'ın her zaman yeşil tonlarına hakim olduğu bir kutu yapısı bizleri karşılıyor ve alt tarafta bulunan şu şekilde stickerla birlikte kutumuzun kapağını açabiliyoruz. Gördüğünüz gibi kutumuzu açtığımızda hem üst kapakta hem de alt tarafta çok kaliteli bir sünger yapı bulunuyor. Bu da taşıma esnasında veya kargo esnasında kulaklığınızın zarar görmesini engelliyor. Hemen şöyle kulaklığımızı çıkartmak istiyorum ve gördüğünüz gibi kablosuz bir yapıda olduğunu en başında belirtmek istiyorum. Hemen kulaklığımızı kenara alıyorum ve kulaklık içerisinde rutubet ve nemi önlemesi için bir adet de böyle bir poşet çıkıyor. Hemen onu kenara aldım ve sonrasında buradaki diğer malzemelere bir bakmak istiyorum. Bir adet AUX kablomuz geliyor ve bunun haricinde aşağıya biraz daha indiğimde bir adet de USB'den tip C'ye bir formda kablo bulunuyor ve bu iki kablo da örgülü kablo olduğunu söyleyebilirim ve gerçekten kaliteli duruyorlar. Bunun haricinde bir adet mikrofonumuz çıkıyor. Bu arada mikrofonumuzun çıkartılabilir olduğunu da buradan anlamış oluyoruz. Bir adet USB dangle'ımız bulunuyor ve bunların haricinde şöyle kutunun içerisinde bir bakmak istiyorum. Hemen üst tarafta bir adet Razer'ın CEO'sundan teşekkür ettiği bir mesaj bulunan bir kağıt bulunuyor ve aynı zamanda bir de kullanım kılavuzu konumlandırılmış. Kullanım kılavuzunun içinde de bir adet stickerların bulunduğu bir kağıt çıkıyor. Hemen sağ tarafına bakıyorum. Burada garanti belgemiz bulunuyor ve bunların dışında da kutu içerisinden başka bir şey çıkmadığını görüyorum. Gelin şimdi sizlerle birlikte kulaklığımızın teknik detaylarına bir bakalım. Evet, öncelikle kulaklığımızın tasarımına bakmak istiyorum. Siyah her zaman çok şık duruyor. Ben buna tamamen katılıyorum. Çünkü kulaklığın yapısına baktığımızda hem kulağımızda şık görünüyor hem de göze hitap eden bir tasarım olduğunu görebiliyorum. Kulak pedlerine baktığımızda hafızalı ve dolgu süngerli bir yapı olduğunu görüyorum. Bu uzun süre kullanımlarda bizleri gayet konforlu bir şekilde kulaklığı kullanmamızı sağlayacaktır. Tabi sadece dolgu sünger ve hafızalı pedler olan yer kulaklıklarımızın sürücüleri değil, aynı zamanda kafa bandımızda hem dolgulu hem de hafızalı olarak bizlere sunulmuş. Bunun haricinde 8 kademeli kızakları mevcut ve bu 8 kademeli kızaklar sayesinde kafa ölçümüze göre istediğimiz şekilde bu kulaklığı kullanabiliyoruz. Ve ayrıca şuna da bakmak istiyorum. Öncelikle sürücü çapları gayet büyük duruyor. Teknik olarak sürücü çaplarına baktığımda 50 mm'lik Razer 3 Force sürücüler olduğunu söylemek isterim. Bu sürücülerin ses gücünün 96 desibel olduğunu belirtmek isterim. 20 Hz ile 20 kHz arasındaki tüm sesleri bizlere iletiyor. Ve kutu içerisinden çıkan dongle ile birlikte 2.4 GHz'lik bağlantı hızıyla bilgisayarımıza bağlanabiliyoruz.
Tabi bununla birlikte sürücülerinden bahsettik ve sürücülerin etrafında bulunan tuşlardan da biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Sol sürücümüz üzerinde bir adet mikrofonu açıp kapama tuşumuz bulunuyor. Bir adet ses açıp kısma tuşumuz bulunuyor. Onun alt tarafına on off tuşu konumlandırılmış. Onun bir altında ise AUX girişi bulunuyor. Yani kablosuz bağlanmak istemediğinizde AUX üzerinden kulaklığınızı rahatlıkla bağlayabiliyorsunuz. Hemen alt tarafında şarj etmek için bir adet tip C girişimiz ve onun altında da demin de kutu açılışında bahsettiğimiz harici mikrofonumuzu takabileceğimiz bir adet de mikrofon girişimiz bulunuyor. Mikrofon girişimizden bahsetmişken mikrofonumuz gayet kafamıza veya ağzımıza göre ayarlanabilir konumda. Yani herhangi bir konuma getirdiğimizde kesinlikle açılma veya konumlandırdığımız yerden farklı bir yöne eğilim gibi bir şey bulunmuyor. Hemen şöyle kulaklığı kafamdan çıkartıyorum. Sağ tarafında 3 kademeli titreşim motorunu aktif edebileceğimiz bir adet tuş bulunuyor. Tabi bunun detaylarına ileride değineceğiz. Aynı zamanda kulaklığımızın THX sertifikası bulunuyor. Bu sertifika sayesinde daha temiz ve daha ayrıntılı sesler duyabiliyoruz. Ve bununla birlikte Synapse uygulaması üzerinden equalizer ayarlarımızı dilediğimiz gibi yapabiliyoruz. Nintendo Switch, PlayStation 4, 5 konsollarıyla da tamamen uyumlu olarak çalışabiliyor. Şimdi gelin isterseniz biraz önce bahsettiğim titreşim motorunun detaylarına değinmeye. Titreşim motoru diğer kulaklıklardan en çok ayıran özelliklerinden biri. Peki nedir, ne işe yarar bu titreşim motoru diyecek olursanız eğer, HyperSense teknolojisi sayesinde özellikle oyunlardan aldığınız hazzı en üst seviyeye çıkartmak adına kulaklığınız oyundan aldığınız darbeye veya etkiye göre minik dokunuşlar yaparak size bir hissiyat sağlar ve bu da sizlerin oyunun içerisine girmenizi daha çok arttırır. Ve bunu bahsettiğimiz tuş üzerinden 3 kademeli olarak istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Ve bunun için herhangi bir uygulama indirmemize gerek olmuyor. Direkt kulağımızı kullandığımız bilgisayar üzerinde veya oyun konsolunda aktif ettiğimizde otomatik olarak devreye giriyor. Ve batarya tarafına baktığımızda da full şarj ile 44 saatlik bir kullanım bizlere sunuyor. Bununla birlikte de ağırlık tarafına baktığımızda 372 gramlık bir ağırlık söz konusu. Bu ilk başta biraz sizlere ağır gelebilir ama içerisindeki özellikler ve malzeme kalitesi tarafından baktığınızda ve ses kalitesi olarak düşündüğünüzde gayet makul ağırlıkta olduğunu söyleyebilirim. Ürünün diğer teknik detaylarına ve satın alma bağlantısına ulaşmak isterseniz açıklamalar kısmından linke bakabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.